Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yu'rabul müstesna ala hasabil avamili. Müstesna amillerin hesabı üzerine, yani amillerin istediği irab üzerine iraplanır. Yani ister raf olsun, ister cer olsun, buna benzer, ister raf, ister nesb, ister cer olsun, yani amillerin isteğine göre, amillerin gelişine göre iraplanır. İzâ kânel müstesnâ minhu gayre mezkûrin, bu ne zaman olur diye sorulduğunda, yani gelen amillerin isteği üzerine irab ne zaman olur? İzâ kânel müstesnâ minhu gayre mezkûrin fî kelâmin gayri mucebin. Burada iki şart gereklidir. Bir tanesi e, müstesna minhu mezkur olmayacak, zikredilmeyecek. Bir de e, olumlu bir kelam olmayacak. Yani olumsuz bir kelam olacak. Ve yusemmel müstesna mufarragan, bu durumda müstesnai mufarrah olarak da isimlendirilmiştir. Sebep nedir? Müstesna minhu, yani amil müstesna minhu'dan boşalmış, müstesna için kaldığı için mufarrah olarak e, denilmiştir. Nahu, örnek, ma caani illa Zeydun. Benim yanıma ancak Zeyd geldi. Yani ma caani ahadun, hiç kimse yanıma gelmedi. İlla Zeydun, illa Zeyd geldi. Burada istenilen, yani amil neyi istiyor illadan sonra? Normalde bir öncesini düşünmek gerekir. Mesela illa farz edelim, orada illa bir de olumsuz edat ma yoktur. Cümlenin e, aslı ne gibidir? Caani Zeydun. Zeyd yanıma geldidir aslında. Yani manası bu şekildir. Şimdi biz buraya bakıyoruz. Ma caani ahadun. Ahadun yoktur. Müstesna minhudur. İlla isnadatı Zeydun, Zeyd geldi. Yani yanıma kimse gelmedi. Hiç kimse, hiçbirisi yanıma gelmedi. Ancak Zeyd geldi. Ma olumsuz edattır. Caani fiil mef'ulu bihidir. Zeydun ise nedir? Faildir. Evet, bu durumda yani bunun takdiri neydi? Az önce geçtiği gibi ma cani ahadun illa Zeydun'dur. Bir de diğer bir örneğe geçsek, ma ra'aytu illa Zeyden.
Ben ancak Zeyd'i gördüm. Yani hiç kimseyi görmedim. İlla Zeyden, Zeyden'i gördüm. Şimdi burada ca'ani ne istiyordu? Fail istiyordu az önce. Ra'aytu ne istiyor? Mef'ulu bih istiyor. Yani diyorsun ma ra'aytu ahaden, ben hiç kimseyi görmedim. İlla Zeyden, ancak Zeyd'i gördüm. Burada Zeyden nedir? Mef'ulu bihidir. Ra'aytu fiil fail, Zeyden mef'ulu bihidir. Yani cümle ne gibidir? Yani cümle şu şekil. Ra'aytu, e, ra'aytu Zeyden. Zeyd'in gör, Zeyd'i gördüm. Cümle o manada da gelir. Ve ma marar e, evet. Ve ma marartu illa bi Zeydin. Yani ben hiç kimseye uğramadım ancak Zeyd'e uğradım. Yani takdiri nedir? Yani bu e, her ne kadar mesela normalde ma marartu illa bi Zeydin. Ben ancak Zeyd'e uğradım manasıdır. Bu cümlenin takdiri aslında ma marartu bi ahadin illa bi Zeydin. Yani hiç kimseye uğramadım ancak Zeyd'e uğradım. Yani cümle şeyi budur. Ve hukmu gayri gayrinin hükmü ke hukmil ismil vaki'i ba'de illa. İlla'dan sonra gelen ismin hükmü gibidir. Nahvu ca'anil kavmu gayre Zeydin. Yani Zeyd dışında ca'anil kavmu gayre Zeydin. Zeyd dışında kavm yanıma geldi. Şimdi ben e, bu konuya geçmeden önce e, daha önce geçti ya, sıfat olmayacak e, mensup olması için. Mesela lev kâne fîhime âlihetun illallahu lefesedete. Diğer derslerde bu böyle bir örne e, ayet-i kerimenin örneğinden bahsetmiştik. Şimdi burada biz bakıyoruz ki mesela lev kâne fîhime âlihetun illallahu, İlla'dan sonra Allahu merfu olması gerekir. Yani niye? Çünkü e, bu illallahu yani gayrullahidir aslında. Yani Allah dışında hiçbir ilah yoktur. Mana e, bu şekil gelmekteydi. Tabii ki örneğe, az önceki örneğe dönelim. Nahu ca'anil kavmu gayre Zeydin. Yani Zeyd dışında e, kavm yanıma geldi. Şimdi burada ma ca'anil kavmu gayru Zeydin. Tabii ki burada ca'anil kavmu gayre Zeydin. Bu gayre e, mensubiyet nasb dışında gelmiyor. Yani nasb olması e, zorunludur. Ancak e, nasb veya ref gelmesi gelmesine örnek مَا جَاءَنِ الْقَوْمُ غَيْرُ Zeydin. Yani kavm yanıma gelmedi ancak Zeyd geldi. Bu normalde tercih edilen gayru bedel olmasıdır. Daha önceki örneklerde görmüştünüz. Niye? Çünkü müstesna minhu olan el kavmu meskurdur. Bir de kelam gayri mucebtir. Tercih edilen bedel olmasıdır. Ancak gayre Zeydin olarak da e, müstesnamız gelebilir. Daha önce görmüştüm. Bu ikinci şıktaydı. Birinci şık e, nasb okunması zorunlu olan e, örneklerdi. İkinci şık, ikinci şık e, tercih edilen bedeldir. Raf, raf okunmasıdır. Niye? Çünkü müstesna minhu meskurdur. Bir de kelam gayre mucebin. Şu örnek gibi ma ca'anil kavmu gayru zeydin. Tercih edilen gayru zeydin olarak okunmasıdır. Ancak gayre zeydin olarak da okunabilir. Evet. Bu e, bir de üçüncü şıkkımız neydi? Hatırlarsanız az önce zaten geçti. E, üçüncü şıkkımız e, amillerin gerek istediği şekilde e, müstesnamızın iraplanmasıydı. Neydi? İki şart vardı. Bir tanesi müstesna e, kelam gayri muceb olacak, olumsuz bir kelam olacak. İkisini, ikincisi ise müstesna minhu meskur olmayacak. Yani mahzuf olacak. Örnek verilirse وَمَا جَاءَنِي غَيْرُ Zeydin. Benim yanıma Zeyd dışında kimse gelmedi. Biz bakıyoruz burada aynı şekilde müstesna minhu e, hasfe gitmiş. Evet, hasfe gitmiş. Bir de kelam gayri mucebtir, olumsuzdur. Ma gelmiş. Yani ma cani ahadun gayru Zeydin. Ve ma ra'aytu gayre Zeydin. Biz bakıyoruz ki ve ma ra'aytu ne istiyordu ra'aytu fiili? Mef'ulu bih istiyordu. Gayre Zeydin burada mef'ulu bihidir. Nasıl okunması gerekir? Yani demek ki az önceki örnekte ma ca'ani gayru Zeydin, gayru faildir. Zeydin tabii ki idafe söz konusudur. Ve ma ra'aytu gayre Zeydin, burada amil ne istiyor? Ra'aytu fiili mef'ulu bih istiyor. Gayre Zeydin gayre mef'ulu bihidir. Zeydin mudaf ileydir. Ve ma marartu bi gayri Zeydin. Yani Zeyd dışında kimseye uğramadım. E, bu şekil bu da üçüncü kısma girmişti hatırlarsanız. Ee, İnşallah ileriki derslerde yani bu ayet-i kerimeler, bu konuyla ilgili ayet-i kerimeleri görebiliriz inşallah. Şu esnada böyle Metin Muğni üzerinde geçmekteyiz. Bunu ezberlemeniz, bu kuralları ezberlemeniz çok faydalıdır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.